Birkaç gün zor geçecek, hazırlıklı ol.
Benim çocuklarımı almam lazım. Hele de şimdi olmaz. Tam onlarla yol kat ettik. Onların kalbine girdim. Hayır, almam lazım. Bir şey soracağım ama korkuyorum. Hani ben Hasan'ı hapishaneden çıkartmak için dedesine bir kağıt imzalamıştım ya velayet için. Bunun bir hükmü olur mu?
Yani yasal olarak kullanamazlar ama hakimin kanaatini etkileyebilir.
Anladım.
Bir şeye ihtiyacın olursa, yalnız hissedersen kendini buradayım biliyorsun.
Biliyorum, sağ ol.
Ay kız Gülperi vallahi gelmez diyordum geldin. Bana bak benim hemen bankaya gitmem gerek. Mutfakta, banyoydu, tuvalette her şey ellerinden öper. Bak malum temizlenmedi dün. Hadi ben kaçtım Gülperi.
Seyit Bey, Hasan için geldiniz herhalde.
Sayılır. Gökhan anlattı. Tatsızlıklar olmuş. Sosyal hizmetler falan. Bir uğrayayım istedim. Bir şeye ihtiyaç vardır. Belki bir yardımım dokunur.
Polisler aldı götürdü çocukları. Herhalde duruşmaya kadar orada kalacaklar.
Sizde numaram yoktur. Arkasında cebimde yazılı. Gerçi Gökhan haber verir ama çocuk atlar, anlamaz falan. Neye ihtiyacınız olursa beni arayın.
Tamam.
Hasan mert, düzgün bir çocuk. Sevdik birbirimizi. Yarın öbür gün ona da uğrayacağım. Bir de sizi görmek istedim. İstanbul'da milyon tane insan yaşar ama ihtiyacı olduğunda bir adam bulamazsın. Sakın kendinizi öyle hissetmeyin. Ben Hasan'ın sadece patron değilim, abisiyim.
Eksik olmayın.
Güzel dükkan. Sizi tutmayayım. Kolay gelsin.
Sağ olun, zahmet etmişsiniz buraya kadar.